Evet. Çarşamba on altı yirmi altı.
Was that the first time?
Sorry?
Neyi de ilk severim ben.
First time you killed somebody.
Aa doğru. Böyle bir olay olmuştu.
It always does something to you the first time. Then you get used to it.
Boş konuşma kardeş.
I'm not sure I want to get used to it.
Alışırsın. Alışmasan da alıştı derler.
That's him.
Dersen. Şşt kardeş.
Miroslav Korda? Yeah?
Kaçmaya çalışırsan seni de vururum ha.
Lieutenant Carter Blake, I'd like to ask you some questions.
Bak.
Shit, don't just stand there. He's gonna get away!
Stop that guy!
Ya çekilin be.
Hey, man, watch it, dude!
Ya Allah kahretmesin ya. Var mikrofon yüzünden hiçbir şey yapamıyorum. Oy. Mikrofonun kablosunu şöyle bir... Allah kahretmesin. Çekil. Odak, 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 odaklıyım şu an. Hop, hop. Yaptım olmadı. Yaptım olmadı.
Hey, watch it, man!
A bas.
Whoa!
Lan sağymış lan. S. W W. Sol. Hop. Çok iyiyim, çok iyiyim. Odaklandım. Gel buraya.
Oh, sorry. I'm really sorry.
Lan gel lan buraya.
Hey, man, what's your problem?
Kaşmer. Lan lan lan. Lan lan lan. Tavuk. Abi ne yapıyorsun ya? Nereye kayboldun be? Çek silahını. Ver bana abi. Ben indiririm onu. Kontrolü ver bana. Aynen. Kararlı ol.
No way he's escaping. I'm gonna get that bastard.
Hiçbir şey görünmüyor ki.
Shit! Where'd he go? I can't see anything here.
Ateş et, ateş et, kaçsın.
Ananı. Ya çok korktum ya. Tabi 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 ananı avradını var ya, gel buraya gel. Amına koy. Amına koy. Ha, çekildim. Bu dövüşler harbi güzel oluyor ha. Bak bunu seviyorum işte. Hop. Hop. Odam odam. Gel buraya. Hop. Oo, W W W. Bas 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 bas. Oğlum senin var ya kafanı. Hadi oğlum. Hadi oğlum tekmeyi vur alttan. Ya da kafa at. Olmadı. İkisini de yapmadı. Hop S'ye bastım. Çok estetik dövüşürüm. Hey, hey, döne döne. Ölmedi umarım.
This time it looks like we got our origami killer.
Ya yok be oğlum be. Ne katili. Çarşamba on dokuz yirmi sekiz. Valla en çok bu dayı yaklaşıyor aslında ama bence
Mm. No.
özel dedektifti değil mi bu?
Mm.
En son çocuk bakmıştık. Çocuk bakmıştık derken ilgilenmek anlamında. Çocuk baktık. Gafil gezme şaşkın demişler. Bir fıs vuralım. Bir tane yeter. Bir tane yeter. Tamam, dosyamızı açalım. Bizim akıllı gözlüğümüz yok tabi. Kağıttan bakıyoruz. Köylüyüz biz. Tamam kalk. Yürü. Yürü gayrı, bizi kimse tutamaz bundan sonra.
I needed the rest. I haven't been sleeping well since the murder started up again.
Koltukta mı yatacağız? Böyle dinlenemeyiz bence.
All the newspapers are talking about Shaun Mars, the kid who disappeared.
O geçtiğinde Vic Mackey'e benziyormuş ha. The Shield bu arada izlemediyseniz kesin izleyin. Muazzamdır. Şu mouse'u, mouse'la kontrol edilse var ya ne güzel olacak. Kurban olduğum onun oyunu. Uyumuyor ya. E dinleneceğim dedin ya.
E, duşmuş al o zaman uyuyamıyorsan. Tıraş ol, bir şey ol. Elini yüzünü yıkama. Uyuyacağım dedin, elini yüzünü yıkama. Ağzını yüzünü dağıtırım senin ha. Ben ne kadar mal karakterleri kontrol ediyorum ya. Banyoda pro var ya. Ha. Aa, a, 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 a. Şey geldi. Ethan. Aa yok lan.
You said I could contact you if I remembered anything.
Lan ne kadar çok şaşırdım ben de ya. Onun neydi sandım.
Can I come in?
Aa sen.
Sure.
Abla lütfen fantazi şeyler yaşanmasın. Hiç uğraşamam. Ee, montunu alayım hanımefendi.
Let me take your coat.
Çok beyefendi centilmenim çünkü. İçecek.
You want a drink?
Yes, glass of water, please.
Take a seat, I'll get it.
Bir bardak sözmüş. Take me please. Bardak burada mı? Gerçekten bardağı buraya mı koydu? Musluk tabii. Oğlum adamların suyu çok temiz herhalde. Böyle musluktan içiyorlar. Biz de arıtmadan içerik. Ne, niye geldin ya sen?
Thanks.
Rica ederim. Otur bakalım karşısına.
I, I just remembered something. Maybe it's not important, but a letter arrived in the mail the morning Johnny disappeared.
Evet.
A letter? What kind of a letter?
Şey mi, bize gelen mektupla aynısı mı acaba?
It was addressed to Johnny's father. I don't know what was inside it, but he read it and then he left. That's the last time I saw him.
And you think there's a connection between that letter and Johnny's death, is that it? You remember anything else about the letter?
Well, I don't know why, but I kept the envelope.
Aa bu ne lan? Klavyem bozulmuş galiba. Yo. Sol daha sıkı, arka ayak. Sağ biraz yumuşak. Neyse dur onunla bakayım ben.
Oh, nothing particular. Except the address.
The address?
It was typed with an old typewriter. Could be a lead, you never know.
Lan içine baksana.
Well, thanks for your help, Lauren. I'll let you know if it leads to anything.
Wait, I... I can't just sit around and do nothing while you're out there looking for the man who killed my son.
Niye bakmadı içine?
Ever since you came round, I've been thinking, and I... I want to come with you.
Olmaz.
Help you in your investigation.
Ayak bağı olursun bana. Net bir şekilde cevap vereceğim.
The answer is no.
If you won't let me help you, I'm keeping the envelope.
İçine bakmadım ya.
It's all or nothing.
Listen, an investigation like this is dangerous, and I don't have time to play the bodyguard.
How many clues have you got, Mister Shelby? This envelope may be your only link to the killer. I understand. It was a stupid idea. Sorry for wasting your time, Mister Shelby.
Katı olmamı istiyorsun değil mi?
Wait. You're really something special, Lauren. I'll give you that.
I'm just a mother. A mother who wants to find out who killed her son. Are we partners?
We're partners.
Ha, adrese gel. Mektubun içine bakmadım ya. Keşke. Ne bileyim. Tek tek bakıyoruz ya normalde.
Maybe you better stay in the car.
We're partners, remember? Wherever you go, I go.
Bu çok çirkin bu ya. Ne oluyor?
So what are we doing here?
We come to see Gordy Kramer.
Kramer?
İçeriden müzik sesi mi geliyor?
The bigwig tycoon from Kramer Construction?
Bir dakika.
No, his son.
You think maybe he's the origami killer?
For now, I just have a few questions that need answered.
Kapatmıyorum ya. Telif yersin. Allah kahretsin ya YouTube'da şeyinde. Vallahi çok sıkıldım ya.
What a joint! Kramer must be loaded! What do you think he paid for all this shiny crap?
Müziği kapattım arkadaşlar o yüzden.
We'll discuss Kramer's decor another time.
Are we gonna be here long?
Hiç çıplak herhangi bir şey yok.
This place gives me the creeps.
I'm gonna go find Gordy Kramer.
Patron şu tarafta olabilir, kalabalık.
You stay here till I come back, okay?
Okay, just let me know if you need me.
You come here often? Great party, huh? Good thing I didn't come here to make friends.
Ya belki fikir alırdım diye adam. Ah keyfe bak. Zengin bebelere.
Have you seen Gordy?
Sorry, no.
Müziği kapatınca bunlar çok saçma hareketler ediyor. İç bari bir tane.
Whiskey straight up, no ice.
Tek kafaya. Evet be. Güzel.
Hi. Great party, huh?
Hi. <laughs> Hey, you new here?
İdare eder yani.
I haven't seen you before.
Well, let's get better acquainted, pal. <laughs>
Oh, you're my kind of guy. I like you.
Eyvallah, eyvallah.
<laughs> My friend. I, I like
Maybe this job does have its perks. Now I got me a new friend.
Ee, tuvalettir ne olacak? Hmm, yukarı kat.
Hi, I'd like to see Gordy.
Gordy isn't seeing anyone. Beat it.
Hmm.
Look, here's Mister Franklin, who says I should go up.
You talk so crazy if I shove that wallet down your throat? Beat it! I ain't for sale.
Çıkar ya dedektif şeyini.
If I want to see Gordy Kramer, I'm going to have to go about it some other way.
Arkadaşımı alayım yanıma.
Maybe bust a few heads? Yeah, tempting, but not such a good idea.
Umarım telifi yoktur.
Too many goon-shaped reinforcements around here.
Ha şunu al ya. Gel.
Whoa.
You see that guy over there?
Oh.
Do you know what he said about you?
Kavga çıkaracağız ha.
What'd he say?
Baya anana bacına dedi. Onun dedi. Karısını dedi.
I'll sort him out.
Aslanım benim be.
You motherfucker!
Hı. Koş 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 koş.
Were you talking about my mother, you big monkey in a cheap suit? You think, oh, you think you're a big man. I'm a bigger man. Ah, you just, no.
Abi lütfen yürü ya, lütfen ya.
Hey, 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 hey. Ooh, monkey, I'm talking to you, you big ape.
Abicim
What are you saying about my mother?
yürü.
You, nah, you get violent with me, my little friend. And you, do you know who I am?
Adamı dövüyorlar la. Ya buraya çıkmanın izahını verebilecek misin bana? Niye çıktım ben buraya? Bak daha demin çıkmadı bu. Selamun aleyküm kardeş.
Mister Kramer?
Shh! This is the best part.
Ne izliyorsun lan?
My name is Scott Shelby. I'm a private detective. I'm investigating the case of the origami killer. I'd like to ask you a few questions.
Adam pek umurunda değil gibi ha. Kıl lan televizyonu. Abla dur abla.
I'd like to know exactly what happened to little Joseph Brown.
Beat it! You hear me? Get the hell out of here!
Burada ciddi bir konu konuşuyoruz ya.
What do you want?
A witness saw little Joseph Brown get in the back of your limousine. That was the last time anybody ever saw him. Now, I know you've been arrested and interrogated until your father made a little phone call and the file was closed. I'd like to hear your version of the facts.
The kid was lost. I just offered to drive him home.
Allah Allah.
The police arrived, I explained the misunderstanding, and I was released. End of story.
Allah Allah.
Nothing to get excited about, right?
Alaycı tavır.
Okay, so you're a good Samaritan taking kids home who happen to get lost right next to your limousine? Now be a nice guy and tell me something I can believe.
Saldıracak mı? Hemen hazırım şu an. Odağım şu an. Odağım seni çok pis döverim.
Very well. I'm the origami killer.
Değilsin abi.
I get my victims into my car. I drown them in rainwater. Then I dump them on a wasteland with an origami figure in one hand and an orchid on their chest.
Aha. Aha, bir detay veriyor. Detay.
I do that because
Gerçi ekran televizyonlarda vermişlerdir.
I'm bored, Mister Shelby. And it's a creative and entertaining way of having fun.
Televizyonda detay vardır.
Is that good enough for you? Or do you want more? This interview is over.
Tutuklusun.
Get rid of this clown!
Oğlum siz kimsiniz lan? Hayır. Hayırdır oğlum? Kaçırma kanına. Aynen. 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 Ne oldu? Gülüyordun. Ne oldu? Hayır, yanlış oldu. Yanlış oldu. Silah çekti lan adam. Abi vallahi yaptım onu. Hayır. Hayır. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
It's a dangerous game you're playing, Kramer.
Do you know who my father is?
Senin babanı var ya.
He only has to lift one finger and you won't wake up tomorrow morning.
Allah Allah.
You're the one that should be afraid, Mister Shelby.
Benim kaybedecek bir şeyim kalmış mı aslan parçası sence?
Not me.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz. Merak etme. Görüşeceğiz. Esen kalın. Hoşça kalın.